Deprem gecesi oğlum asubaylığı kazanmıştı. Sabah doktora gidecekti raporları için. O erken yattı, saat 1 filandı. Ben oturuyordum henüz. Gece 3'te birden böyle bir gümbürtüyle sallanınca ben bir koşturdum oğluma ki korkmasın diye, yıkılacağımızı düşünmedim yani. Ama 3 adım atabildim. 4. adım atamadım. Ara yerde kaldım binamız. Hani o 45 saniye falan diyorlar ya, biz ilk 10 saniyede yıkıldık. 45 saniyeyi enkazın altında sallana sallana geçirdik. Üst katımda rahmetli Necla vardı. Ona seslendim, hamileydi, o duymuyor. Oğluma seslendim, ilk başta o duymuyor. Eyvah öldüler herhalde dedim. Bir saat sonra oğlumun sesini duyabildim o kadar seslenmeye. Sonra oğlum, anne ben iyiyim merak etme, bir tek ayağım üstünde şey var dedi, kiriş var. Kendim boşluktayım dedi. Konuştuk yani, çıkana kadar hep konuştuk. Depremi yaşamayanlar yaşadık zannediyor, değil. O betonların altında yaşamayı kimse bilmiyor. Diri diri mezara giriyorsun. Benden önce oğlumu çıkardılar. Çok şükür dedim Allah'ım. Oğlum 14 saat sonra çıkarıldı. Oğlum kurtuldu ya, ben çıkmasam da olur dedim. O kadar dua ettim. Ama oğlumu çıkardılar. Sesleri duyuyorum. Ben gitmem annem çıkmadan diye. Annemi çıkartın diye uğraşıyor. Sonra seslendim, ben iyiyim sen git hastaneye dedim. Ama oğlumu ilk başta götüremediler. Yatırmışlardı oraya. Bekledi saatlerce. Sonra benim çıkacağıma yakın artık Serkan annen çıkıyor götürelim seni dediler. Götürdüler onu hastaneye. 18 saat sonra çıktım ben de. 18 saat beton sizi eziyor. Öyle bir saat, 2 saat değil. Yani ölmek istiyorsunuz, ölemiyorsunuz. 8 ay kaldım hastanede. 8 ayda 14 kere ameliyat oldum. Ben mahkeme açtım mezarlıkların açılması için, kayıpların bulunması için. Çünkü kayıp çok fazla dendi o anda. Aylarca, günlerce Türkiye'nin her bir yerini aradım. Kapımı kapatmadım ben senelerce bir haber gelir diye. Ben sağ yolladım. Öldüğünü hiç düşünmedim. Hep bulacağım umuduyla sağ aradım.
Bu mezarlıkları açtırırken de asla burada bulacağımı düşünmedim. Yani yok dedim, benim çocuğum oradan çıkmayacak. 4 sene sonra ha sevineyim mi üzüleyim mi onu da bilemedim. Zaman zaman tabii ki çok şükür bir mezarı var diyorsun. Ama yine de kafanda hep bir soru işaretleri oluyor. 45 saniye çok şey. Yani gençliğimizi aldı, çocuğumuzu aldı, bedenimizi aldı, her şeyimizi aldı. Bir ömür hala devam ediyor. Hala devam edecek, edecek de. İstiyoruz ki bizden sonra başkaları yaşamasın bu acıyı. Tedbirler alınsın yani.
İki kişilik bir yer var. Neden acaba?
Evet, yanına da kendim için yer aldım. Onun yanında olmak için. Onunla biz çok yakındık, arkadaş gibiydik. Gölcüğü bırakıp gidemedim. Benim ailemin hepsi İstanbul'da. Ama burayı bırakıp geçemedim gene oraya. 22 yıldır bu kolye boynumdadır. 22 yıldır hiçbir zaman çıkmamıştır kızımla oğlumun resimleri. Asla da ben ölene kadar çıkmayacak dedim.